Evet, iBlogTR 4 Tweak bir program bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde haftalık en iyi 4 tweak ve en iyi bir programı sizlerle paylaşacağız. İlk haftadayız ve hemen başlayalım. Öncelikle Cydia'ya giriyoruz ve birinci tweak'imizin adı 5 Dock Icon. 5 Icon Dock. Ne işe yarıyor? Görüldüğü gibi dokumuzda 4 tweak, pardon 4 simge, 4 uygulama değil 5 uygulama eklememize yarıyor. Adından da anlaşılacağı üzere. İkinci tweak'imizin adı No News, Good News. Ne işe yarıyor? Hemen gelelim. Görüldüğü gibi gazete bayisi benim cihazımda yok. Bu tweak'te gazete bayislerini, kullanmadığımız gazete bayisini kaldırmaya yarıyor. Peki hani kaldırmayalım da bu klasöre ekleyemez miydik diyenler için de söyleyeyim, gazete bayisi kesinlikle klasöre eklenmiyor. Böyle bir gariplik yapmış Apple. Bu yüzden de hani No News, Good News eklentisi sayesinde de bu gazete bayisini kaldırmanız kolaylaşıyor. Yüklüyorsunuz, kalkıyor. Ardından üçüncümüz paswordpilot. Bu da App Store'dan uygulama indirirken sürekli şifre girmemizi engelliyor. Nasıl oluyor hemen anlatalım. Ayarlara gelelim. Buradan alt kısma inelim ve paswordpilot bölümüne geliyoruz. Buraya parolamızı yazıyoruz ve artık App Store'dan yüklerken direkt parolamız hazır olarak geliyor. Hemen deneyelim mesela App Store'da. Güncellemelerden mesela kıble pusulası varmış. Yeniden yükleyecek sanıyorum. Evet. Yüklenmesin. Evet. Kıble pusulasının güncellemesi varmış. Hemen tıklayalım. Güncelle diyelim. Tak. Mesela paswordpilot sayesinde parolamız hazır olarak geldi. Tamam diyoruz ve buradan güncellemeye başlıyor. Kendi günceller, ona dokunmuyor. Password Pilot'u da geçtikten sonra dördüncü ve son tweak'imize geliyoruz. Bu tweak'in adı da bulletin. Bunun hani Notification Center'ımızı çeşitli özellikler eklememize yarıyor. Bu özelliklerini pek kullanmıyorum, yani hiç açıp incelemedim ama en çok kullandığım özelliği şu şekilde. Cihazımız uyku modundayken Notification Center'ımız aktif oluyor. Tanıyorum, cihazımızı uçak moduna alabiliyoruz bu şekilde. Yani yatmadan önce bunu kilidi açıp kapatmamıza gerek kalmıyor. Yani kilit ekranından da doğrudan Notification Center'ımızı aşağı doğru çekip ulaşabiliyoruz. Ve 4 tweak'imizi geride bıraktık. Program olarak da gelirsek de program olarak da Music Box anlatacağım. Music Box cihazımıza doğrudan MP3 indirmemizi sağlıyor ve kendi çalma listesine ekliyor. Buradan doğrudan istediğimiz müziği aratabiliriz. Mesela Rihanna diyelim. Rihanna.
Diye arattığımız zaman Rihanna'nın çoğu şarkısı mesela 25 albümde burada yer alıyor. Ve diğer şarkılarda mesela direkt indirebiliriz. İster dinleyebiliriz, indirebiliriz. İndirelim diyelim. Bakın mor kısmına geldi. Buradan şu anda indiriyor. Ve indirdiğimiz şarkıları da Music Box ve My Music Library'den buradan da şu ana kadar 3 şarkı indirmişiz. Buradan da görebiliyoruz ve şu an şarkımız iniyor. Buradan da ulaşabiliriz şarkımıza. Evet, 4 Tweak 1 program bölümümüzün bu haftada sonuna geldik. Lütfen YouTube kanalımıza şuradan üye olun. Buradan yorumlar yazın bize bu alt kısımdan. Ve buradan da bakın Twitter ikonumuz, pardon, Twitter ulaşım adresimiz buradan yukarı çıkıyor. iBlogTR'den söyleyeceklerimiz bu kadar. Hoşça kalın.